Sırada fenomenoloji yani yorum bilgisi, bir diğer ismi alımlama kuramı. Okur merkezli kuramlardan bir diğeriydi. Bunu işleyelim, biraz uzun. Fenomenoloji terimi Alman filozofu Edmund Husserl'in felsefesinin adıdır. Fenomen görünüş demektir. Bir şeyin görünüşü. Mesela günlük hayatta çok kullanırız ya, görünüş, bunun görünümü nasıldır veya bunun görünüşü nasıldır veya şu an nasıl görünüyorum gibi kelimeleri çok kullanırız ya. Aslında hepsi fenomenolojik alana, kurama, kavrama, tümlemesine ait kelimelerden gelir. Kavram olarak görünenin ardında hiçbir şey aranmaması, nesnelerin bizzat kendisiyle ilgilenmek anlamına gelir. Bu kuramın sanat ve edebiyata yansımasından fenomenolojik eleştiri kavramı doğmuştur. Fenomenolojik düşünce edebiyata öncelikle Husserl'in, bu tam olarak nasıl okunuyor acaba? Husserl'in nesnelerin doğrudan doğruya incelenmesi, ölçütüne ve nesneleri paranteze alma anlayışına bağlı olarak edebiyat eserinin tarihi bağlamı, yazarı, ortaya çıkma koşulları ve okuru dışarıda bırakarak metnin yorumunu yapmak biçiminde yansımıştır. Buradaki yorum kavramı içkin okuma, yakın okuma, esere yönelik okuma ifadeleriyle tanımlanmaktadır. Husserl'in öğrencisi Heidegger, ünlü bir Alman filozof, kendi felsefesini varlığın yorum bilgisi olarak tanımlar. Bu yüzden onu Husserl'den ayırmak için Heidegger felsefesine yorum bilgisi fenomenoloji, yorum bilgisel fenomenoloji adı verilir. Yorum bilgisi yani hermenötik başlangıçta kutsal metinlerin yorumu ile sınırlı iken 19. asırdan itibaren bütün metin yorumlarını kapsayacak şekilde kullanılmaya başlandı. Sadece kutsal metinlerle alakalı değil. İlk başta böyleydi. Ondan sonra estetik değer taşıyan eserlere de yöneldi. Fenomenoloji başlangıçtan itibaren anlam kavramıyla yoğun bir şekilde ilgilenmiştir. Husserl'e göre anlam yazarın yazma sırasında kafasında bulunan zihinsel bir nesne ile özdeştir. Anlam ne nesnel ne de özneldir. O çok çeşitli biçimlerde ifade edilebilir olsa da değişmeyen bir özdür. Bu görüşe göre edebiyat eserindeki anlam eserden önce vardır ve değişmez biçimde belirlenmiştir. O anlam eserden önce vardır diyor bu fenomenoloji yorumlama bilgisi alımlama kuramı. Kısacası Husserl'e göre anlam dilden önce vardır. Buna karşılık Heidegger'e göre dil özneden önce vardır ve gerçeği içinde barındırır. Dil ile kurulan edebiyat da bizim yaptığımız bir şey değil, olmasına izin vermemiz gereken bir şeydir.
Heidegger'in en tanınmış öğrencisi olan Gadamer de Gerçek ve Yöntem adlı eserinde özellikle anlam açısından modern edebiyat kuramının sorunlarını tartışır. Gadamer'e göre de dilin anlamı toplumsal bir sorundur. Bundan dolayı bir edebiyat eserinin anlamı hiçbir zaman yazarının amaçladığıyla sınırlı değildir. Eser bir kültürel veya tarihsel bağlamdan diğerine geçtikçe yazarının veya belli bir bağlamda onu okumuş olan okurun düşünmediği yeni anlamlar kazanabilir. Bu durumda bütün yorumlar belirli bir kültürün tarihsel olarak değişen ölçüleriyle sınırlandırılır ve biçimlendirilir. Bu edebi metni hiçbir zaman olduğu gibi bilmenin mümkün olmadığını gösterir. O yüzden her anlama çabası farklı ve yeni bir potansiyel içeren üretken bir çabadır. Yani anlam ne özneldir ne nesneldir, sürekli değişebilen bir durumdur. Gadamer bu noktada ufuk kavramını ortaya atar. Her metin yazıldığı dönemin sorularına cevaplar arar ve kendi ufkunu oluşturur. Okurun ise kendi yaşadığı kültür ve tarihsel bağlam içerisinde sahip olduğu bir ufku vardır. Okurun ufku ile eserin ufku kaynaştığı zaman anlama olayı gerçekleşir. Böylece okur eserin yabancı dünyasına girer ve aynı zamanda kendi alanına bu yabancı dünyayı sokarak kendisini de daha iyi anlamaya başlar. Bütün bu anlama çabalarını birbirine bağlayan ise gelenek denilen birleştirici özdür. Bundan dolayı yorum bilgisi geçmişe ait eserler üzerinde yoğunlaşma eğilimindedir. Fenomenolojik anlayıştan yola çıkan ve daha çok eser üzerinde yoğunlaştığı görülen yorum bilgisinin son aşaması ise okur merkezli bir düşünce olan alımlama estetiği veya alımlama kuramıdır. Bu kuram edebiyatta okurun rolünü inceler. Bu düşüncenin temelinde okurun önemi vardır. Buna göre okurun bulunmadığı noktada edebi metin de yok demektir. Çünkü edebiyat ancak bir metnin okur tarafından algılanması ve ile gerçekleşir ve edebiyatın var olabilmesi için yazar ve metin kadar okur da gereklidir. Ancak okur edebi metin karşısında pasif, eserde verileni almaya hazır bir öğe değildir. Alımlama kuramına göre okuma her zaman dinamik bir süreçtir. Okuyucu aktiftir. Okur ile metin karşılıklı ve karmaşık bir etkileşim içerisindedir. Ancak duygusal etki kuramında olduğu gibi okurun psikolojisi değil, daha ziyade kültürel ve rasyonel tavrı öne çıkarılır. Ayrıca alımlama kuramında izlenimci eleştiride olduğu gibi keyfiliğe de yer yoktur. Alımlama kuramının önde gelen temsilcileri arasında kimler var? Ingarden, Iser ve Fish yer almaktadır. Şimdi fenomenolojik kuram, bunlar detaylı. Dikkat ettiyseniz çok aşırı detaya girmiyorum. Zaten ÖSYM bu işin zaten kuramları sormak işin detayıdır. Ama işin felsefik boyutuna girmiyorum. Dikkat ettiyseniz ben de çok fazla araya girip yorum yapmıyorum.
Sadece bilmeniz gereken fenomenolojik kuramda işimize yarayacak olan sınavda gelirse o parçanın içinde neler olabilir? Husserl olabilir, Heidegger olabilir. Ondan sonra başka görünüş olabilir, anlam olabilir, yorum olabilir, başka alımlama kuramı olabilir. Okurun pasif değil, aktif olduğu olabilir. Gadamer olabilir. Ufuk kavramı bunun içerisinde olabilir. Gelenek olabilir. Bunları sorabilirler. Bunu da bitirdik. Bundan sonra sadece bir işimiz kaldı. Eser merkezli kuramlar. Bunlar da kendi içinde biçimcilik kuramı, edebiyatta yapısalcılık ve post yapısalcılık gösterge bilim şeklinde bunları işleyeceğiz. Sonra yeni eleştiri diyeceğiz. Sonra metinler arasılık diyeceğiz ve bunları bitireceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle diyeceğiz. Kendinize dikkat edin.